Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle neredeyiz? Livik'teyiz. Abi. Kaç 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 kaç. Yat lan aşağı. Of. Aa, lan canım. Hemen git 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 git. Git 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 git. Abi be, elim ayağım titredi. Son adam yere yatınca biraz korktum. <laughs> Of. <clears throat> Aha. Bekle kardeşim. Bana 7.62 güzel olur. Abi oyuna direkt fight'la başladık. Şimdi tutalım yani. Hemen şundan. Karşı tarafta 2-3 adam vardı herhalde. Bakalım. Ama şu adamda M762 vardı galiba. Yanlış görmediysem. Şunu alayım. Bırak şöyle bir tanesini. Ya. Şurada bir biliyorsunuz var, bot mu öldürdüğüm galiba herhalde. Geldi zaten. Daha adam bitmedi ama bitmedi, anlamaya çalışacağız.
Tam salacaktım. Yani arkadaşı var mı ki? İnşallah ölmeyiz. Bir kaza kurşununa gitmeyiz. Fightlar çok güzeldi çünkü. Kenardan kenardan oynayalım. Ha, oyun bug'a girdi. Arkadaşlar bende bu problem var ya. Heh. Gidelim artık alana doğru. Arkadaşlar Discord adresimiz açıklamada var. İsteyenler varsa oradan bizimle oynamak isteyenler varsa gelebilirler. Şuradan. Sağdan kaçan yükseğin tarafı var. Şu alanın kapanmasını bekleyelim de şuradan. Arkadaşlar şu an PUBG Mobile videosu atmamın sebebi yani sürekli olarak internetinden dolayı en az internet diyen oyunum bu şu an. Gerçi Zula'da var da mesela bunu çekmek istiyorum. Yani şöyle 1-2 hafta sonra büyük ihtimalle artık Valorant videosu, CSGO videosu falan gelmeye başlar. Yine. Tabii PUBG Mobile bırakmayız da. Şu tepeye doğru bir çıkalım.
Hayır, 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 hayır. Ne yapıyorsun sen? Allah'ım korkutuyorsun beni burada. Bana arkamdan kar 98 bu arkadaş kesin. Bakalım. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Abi bak. Şu işe bir bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Boşu boşuna öleceğiz dururken ya. Şu an çok gergin. <laughs> Ben de gerginim şu an. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Yakınlardalar. Bana sıkan kimdi ya? Sen bana kendini bir çıkartsana. Allah'ım bak. Al işte, Allah belanızı versin sizin. Abi çok salakça oynadım ya. Olmaz ki ama.
Çok malca oynadık. Ben o arkadaki uzun eve geçecektim. Evet, sağlık olsun arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hala yeah. Bay bay arkadaşlar.